Selam millet, takipçi videoların yeni bölümüyle tekrardan beraberiz. Yine birbirinden güzel üç tane maç var. Göndermeye devam edin. Ee, arkadaşlar e, bu maçları en azından hazırlamak benim için daha kolay oluyor. Kendim oynamak zorunda kalmadığım için, kendim maç çıkarmak zorunda kalmadığım için. Bu arada bu ışıkta böyle ne kadar kıpkırmızı olmuş yanaklarım. Neyse, evin içi çok sıcak abi. Yani e, benim bu daha önce de söylemiştim sanki, Çanakkale'de çıktığım ev kışın bile doğalgazı kapatmama rağmen yirmi dört derece falandı. Şu an yirmi altıydı galiba. Ee, yazın ne olacak hiçbir fikrim yok. Artık buramdan terler akarken video çekmeyi, şöyle video anlatmaya çalışacağım ben size. Öyle gözüküyor. Samsun'dan gerçi annemden şeyi istedim. E, vantilatörü istedim. E, o geldiği zaman bir sıkıntı e, en azından nispeten kurtarırız diye düşünüyorum. Klima yok bu arada evde. Tabii ki kiracı olduğum için bağlatma gibi düşüncem de yok. Her neyse. İlk maçımızda e, yüz yirmi bir ile <laughs> oyun bu, bu e, maçı bana gönderen arkadaşım. E, mailindeki ismin Bombastic. Mailin, yani mailindeki isim derken yani mailin kendisi Mazlum. Maildeki isim Bombastic. İkisi arasında bana bir seçim şansı mı verdin? İsmini niye söylemedin? Bu e, ikisi arasında neden bana seçim <laughs> zorunda bıraktın? Birini dersem kızacak mısın? <laughs> Seni de gücendirmek istemiyorum ama Bombastic mi desem, Mazlum mu desem? Bombastic diyeyim ben ya. Bombastic'te karar kıldım. Evet arkadaşlar. E, isminizi bana yollamazsanız ben de ya maildeki ismi e, ya da e, mailin kendisini almak durumunda kalırım ya da tankın ismini söylemek durumunda kalırım. Evet, Bombastic maçın başına orta noktaya doğru gitti. Daha sonra rakibin bu taraftan gelmediğini görünce, yani rakibin diğer taraftan gittiğini görünce buradan e, doğru rakibe geldi burada aslında. Çünkü M K altı ne yapıyor abi? M K altı oradan gidiyor, hulldown yapıyor, zorluyor. Yani adam işi biliyor demektir. Burada gelip M K altıyı zorlamak, M K altının dengesini bozmak çok önemli bir şeydi. Ve burada da Bombastic doğru bir karar yaptı. M K altıyı neredeyse oyundan düşürdü. Hatta ölecek gibi bir şey. Aynen abi, mermi daha yedi. Ve burada kendisini garaja gönderdi. Rakibin bence en iyi oyuncusu buydu. Bilmiyorum, maç sonu girip bakmak lazım. Bakmadım da şansına ama bence en iyi oyuncusu buydu. <clears throat> Maçın başında da gitti. Şimdi yalnız e, oradan çok basılacak, yani gerçi arka taraftaki iki yüz alınırsa daha sonra I S'leri çekilebilir ama e, dikkatli olması lazım burada. E, iki tank da bu tarafa dönebilir. Bakalım şimdi ne yapacak? Yaka yüz buraya bakıyor yanlış görmediysem. I S'leri her an dönebilir. Burada birazcık V K'yı beklemesi gerekiyor bence. Şu niye çıktı yine? Şunu hemen kapatayım. Tamam, kapattım. Ee, bu yanlış bir hamleydi abicim. Ee, muhtemelen şöyle düşündü. Yaka yüz beni unutmuştur. Ee, ben gideyim arka tarafa atayım kendime. Burada hem Yaka yüzden yedi hem I S'den yedi. Gerçekten e, yanlış bir hamleydi. Yani şanssız bir hamleydi demeyeceğim. Yanlış bir hamleydi bu. Ee, orada Yaka yüz gibi bir rakibin önüne atlamak, ne kadar unuttuğunu düşünse, düşün, düşünecek olsak da bence çok riskliydi. Ben yapmazdım şahsen. Neyse bakalım, devam edelim. Maç dört üç durumunda aşağı doğru inen bir mouse var. Bir atış daha buradan mouse'a geldi. Arka taraftan gelen full canlı altmış T P var. Ona dikkat etmesi lazım. Buraya dönebilirler. Bir anda dönebilirler. Hatta yanlış görmediysem V K buraya baktı abi. Hatta attı galiba. Emin değilim. Bakın bu tarz durumlarda dikkat edin. Rakipteki uzaktaki adam bile size bakıyor olabilir. Niye burada baksın? I S D'yi göremiyor olabilir. İkincisi I S D'yi delmek zor geliyor olabilir. Tabii ki yüz yirmi bir B'yi tercih etmek daha mantıklı. Neyse şu an bakmıyor diyecektim. Hemen buraya döndü. V K da anında kafayı kaldırıyor böyle. Anında tareti kaldırıyor abi. Maç dört beş durumunda buraya buradan altmış T P geliyor full canda. Ee, bir arada kaldı. Sağa mı kaçsam sola mı kaçsam diye şu an bir mermi geliyor. Neyse ki düşük çekti. otuz beş puan daha, yani otuz beş demişim. otuz beş can puanı daha, daha fazla çekseydi maç komple değişmişti abi. Öyle söyleyeyim ben size. Bazen R N G'nin, R N G'nin de yanınızda olması gerekiyor. Burada tamamen Bombastic'in yanındaydı abi R N G. Ee, burada yüz yirmi bir B de yani Bombastic deyince de bir garip hissediyorum abi ya. <laughs> yüz yirmi bir B burada ölse maç da gitmişti. Bakın e, burada bir atış daha yaptı. Şimdi altmış T P vazgeçecek kovalamaktan. E, ben de olsam aynısını yapardım. Bakın buraya bakarak e, diğer tarafa gidiyor. Çünkü burada vakit kaybedecek. En azından bu tarafa doğru gidip I S yediyi çekebilir. Bence burada altmış T P'nin yaptığı doğru bir hamleydi. Gidemedi gerçi ama <laughs> en azından doğru bir hamleydi. Ee, burada vakit kaybetmektense gidip I S yediyi çekip daha sonra takım arkadaşıyla buraya gelebilir. Evet, e, şimdi altmış T P hala buraya bakıyorum bakmıyorum derken altmış T P gitmiş. Şimdi arkadan altmış T P'ye bir atış yapabilir. Bakalım yapabilecek mi? I S yedi hala orada can puanını koruyor. Ee, diğeri de vuramamış gördüğüm kadarıyla. Evet, yalnız altmış T P geldi ve I S yediye vurdu. Buradan bir atış geldi altmış T P'ye üç yüz on yedi. I S yedi bakalım yaşamayı başaracak mı orada? Ee, V K'yı aldı. Süper oldu bu. V K'yı alması çok iyi oldu gerçekten. Şimdi rakipteki altmış T P yalnız kaldı ve kendini yalnız kalmasından dolayı biraz daha güvenli bir geri noktaya doğru çekti. Aslında e, Bombastic de e, I S yedi de tek atış durumunda. Bu yüzden maçı alma ihtimali var altmış T P'nin buradan. E, o yüzden biraz daha garanti oynamayı tercih etti. Bence altmış T P'de kötü bir oyuncu değil bu arada. Tahminimce ellinin üzerinde, hatta elli dört elli beş win rate gibi bir yorumum var. Tabi bilemeyiz. Bazen elli bir şey diyorum abi. Bu adam iyi oyuncu diyorum. altmış bir win rate diyorum. Adam kırk sekiz çıkıyor. Bu adam çok kötü diyorum. kırk beş diyorum. elli beş çıkıyor falan böyle ama genelde tutturuyorum abi. Şimdi altmış T P yalnız orayı e, evi belledi. E, oradan çıkacak gibi değil. Burada e, yan taraftan gidip görebilir mi emin olamadım. Daha önce hiç o noktaya gitmedim ama burada Bombastic oraya gidiyor. Bakalım hep beraber görmüş olacağız. Oradan oraya geçilir mi? Geçilir. Zorlama olarak ama yine de geçilir. Yalnız burada aşağıya inerse aşağıdan görebilir mi? Şu an onu düşünüyorum. E, bence görebilir. E, emin de değilim ama bakmak lazım. Bakalım Bombastic de benimle aynı fikirdeymiş ki burada gördüğünüz gibi aşağı iniyor. Şu an I S D'nin ölmemesi lazım. Arka tarafa doğru gidip iki araya alırsa bu sefer altmış T P yuvasından çıkmak zorunda kalacak. Yalnız sanki gözükmeyecek gibi. E, Derken derken ve burada tek atışla almayı başardı. Bu engebe olmasa göremeyecekti abi. Kaldıramayacaktı o kadar. Kaldırsa bile yine göremeyecekti. Allah'tan o engebe varmış orada. Evet, yedi bin beş yüz bir hasarla Bombastik, namı diğer Mazlum, ee, çok güzel bir maç izletti bizlere. Kendisine teşekkür ediyoruz. Stars devamını göremedim. Çok uzun bir nick olduğu için gözükmüyor maalesef ki. Evet, yavaştan ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımızda E L M tankıyla Eren arkadaşımız oynuyor. Çok net abi Eren, adam ismini yazmış. Rahat bir şekilde Eren diyebileceğim. Eren aslında geçen hafta da göndermişti maçını. Ee, geçen hafta iki maç aldımdan kast, e, kastım iki maçtan bir tanesi buydu arkadaşlar. Ee, ilk maç yüz yirmi bir B'nin yani Bombastik maçını da sonradan eklemiş oldum. Evet, bakalım neler olacak. Burada gidilebilecek birçok nokta var. Genelde e, üstün olduğu noktaya gidip hulldown yapmayı tercih ediyor iyi oyuncular. Ben de dahil olmak üzere. Takımımda kimse gelmiyorsa ama genelde tercih etmiyorum şahsen. Evet, burada Eren tahmin ettiğim noktaya doğru gidiyor. E L M için oldukça kuvvetli bir nokta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz kırk gelmiş, bir atış yaptı yüz kırka, bir atış yedi. Derken yukarı taraftan da e, riskli bir şekilde dokuz yüz yedi çıktı oradan, iki atış yedi. Burada e, gördüğünüz gibi yüz kırkın taretı siyah diyecektim ama gitmedi galiba mermi. Sorun yok abi, her şey yolunda. Buradan dokuz yüz yedi bir atış gelecek mi? Mermi kayboldu. Bildiğin kayboldu abi mermi. Evet, e, iki atış yedi ama yine de durumu iyi. Yani zorlama atışlar yedi şahsen. Evet, e, yalnız yüz kırk o mermileri kimden yedi abi? yüz kırk dünyaları yemiş. Ben göremedim. Kaçırdım o ara. Geri geri doğru kaçıyor. Artık kaçacak da şey kalmadı ama e, dokuz, burayı e, takım arkadaşları gelmiş burada Eren'in. E, yüz kırk aldıktan sonra dokuz yüz yediyi alıp e, buradan ilerleyebilirler. Gördüğüm kadarıyla base'te yatan hiç kimse yok. Diyecekken bir de arka taraftan çok ilginç bir yerden bir E yüz çıkmış. Normalde e, çıkılmaması gereken bir yer ama oraya bakan kimse olmadığı için E yüz şanslı bir şekilde orada takılmaya devam ediyor. Hepsi burada ne kadar çok mesaj atıyorsun ya. Evet, e, dokuz yüz yedi de kaçıyor. O da kaçamayacak daha doğrusu arkadaşlar. Kaçsa bile yüz yetmiş can puanıyla kaçamadı dedim, tahmin ettim. E, burada e, mediumların e, sıkıntısı arkada yatan kimsenin olmamasıydı. O yüzden burayı tutamadılar. Eren'in takım arkadaşları da buradan rahat bir şekilde basabildi. Şimdi E yüz orayı bırakmış galiba. Buradan herhangi bir damage şansı olmayınca diğer taraftan bir şansım deneyeyim diyor galiba. O tarafa doğru gidiyor. Bir atış geldi arkadan üç yüz altmış beş. Şimdi maç iki bir durumunda ağır tank tarafına doğru buradan ilerleyip e, daha güzel de demeçler yapabilir. E yetmiş beş de ortadan geliyor. Bir atış da E yetmiş beşe geldi. Evet, e, burada e, küçük bir takılmanın sonucunda ilerlemeye devam ediyor. Mouse E yüz, E yetmiş bir Alman ordusu. <laughs> Alman ordusu geliyor ya. Ya Rabbim, arkadan da Yaka yüz varmış. Yaka yüz de gelse var ya, efsane olurmuş böyle. E yetmiş beş, E yüz, e, Yaka yüz. Diğeri neydi lan? Bir tane daha Alman vardı, unuttum onu. Mouse. Tam bir Alman ordusu <laughs> olurmuş. Yaka yüzün gelmemesi çok kötü oldu ama böyle bile küçük bir ordu, bakalım o ordu orayı delebilecek mi derken. Gerçi Eren de bir Alman. Ee, baktığımızda ne kadar çok Alman var lan bu maçta. <laughs> <laughs> Evet, burada yetmiş beşi garajına gönderiyor diyecektim. Yani e, cümleyi ağzıma geri soktun Eren'cim. Sağ ol E yetmiş beşe kıçından sektirdiğin için. <laughs> Neyse olur abi, öyle şanssız durumlar bende de oluyor. E, ben yani medium'lara, light'lara dahi kıçından sektirdiğim oluyor. Evet, burada E yüze bir atış aldı, geldi arkadan. Yaktı ama anında e, burada şey yaptı, söndürdü. Otomatik yangın söndürücüsü vardı muhtemelen. Yan taraftan bir atış daha geldi ve burada E yüzü garajına gönderdi. Şimdi Eren'cim yanlış yaptığım bir hatayı söyleyeceğim. Burada M V Yoh'un önüne geçip o adamın ölmesini engelleyebilirdin. Burada adama iyilik yapıyorum anlamında düşünme. Yapmayabilirsin. Tamamen tercih sana kalmış. O adam yüz can puanıysa bu Maus sabaha kadar, bak abartmıyorum, sabaha kadar o M V Yoh'u öldürmekle uğraşırdı. Seninle uğraşmazdı. Sen de bu sürede daha rahat damage yapardın. He, şu anda çok büyük sıkıntı yaşayacak mısın? Yaşamayacaksın diye hatırlıyorum izlediğim kadarıyla maçı. Ama bu tarz durumlar arkadaşlar o yüz can puanı takım arkadaşınızın ölmemesini sağlayın. Manyak gibi, affedersiniz, manyak gibi o adamı öldürmek için uğraşacaklar. Umurunda olmaz. Sen e, çok rahatmışsın, seni delebilecekmiş. Umurunda olmaz. O adamın o kili alması adamın adeta e, <laughs> şey diyecektim yani, tatmin, kibar, kibar olarak söyleyeyim. Tatmine ulaşması için yeterlidir abi. Yani tatmine ulaşır o adamını öldürürse. Tek amacı o kili almak olur. Neyse abi devam edelim. Burada Maus'la bire bire girmek durumunda kaldı. Neyse ki Maus'la sektirmeye devam ediyor. Ve burada gold mermiyle de olsa taretin yanından delmeyi başardı. Gerçi normal mermiyle zaten delemezdi abi. Az bir şey açı verdiğim bile kıpkırmızı oluyor bak düşün. Az bir şey açıda bile Maus'ta böyle bir tank abi. Başka bir özelliği yok, o kadar da olsun zaten. Evet, burada az daha geriye kaçıp bu mermiyi yeme-, yemeyebilirdi. Bilmiyorum üşendi mi ne? Yani altınızdaki tank E L M olunca işte arkadaşlar mouse bile şey flanklamakta zorlanıyorsunuz. Yani belki de E L M'in e, nadir flanklayabileceği tanklardan bir tanesidir mouse. Yani e, bir medium olsa da medium gibi diğer tankları flanklayamazsınız. Neyse devam edelim. altı bin yedi yüz elli dokuz hasarda. Yanlış hatırlamıyorsam base'te son bir Alman kalmıştı. Yak E yüz. Muhtemelen e, arka taraftan yakalayabilecek. Bu arada takım arkadaşın canı da fullmüş ha. Neredeydi lan o adam bütün maç? Ya da hangi tanktı? Tier dokuz. Nasıl o, o can puanıyla kalmış ben anlamadım. Ya A F K'ydı, sonradan girdi bilemiyoruz. Neyse devam edelim. Bakalım Yak E yüz buraya bakıyor mu? E, buraya bakmıyor. Arka tarafına doğru geçtiği anda maç biter abi. Bakalım, evet maç bitti. Evet artık bundan sonra free damage. Sen vurmasan da olur. Kim o? E yetmiş beş. Ulan başka bir Alman anasını satayım. on iki tankın on tanesi Alman çıktı ha. Bu kadar olur. Almanları severiz bu arada, yanlış anlaşılmasın ama <laughs> yani garibime gitti bu kadar, bir maçta bu kadar çok olması. Gerçi ben eski zamanlarda da e, on iki tankın on tanesinin Rus olduğunu görmüştüm bundan üç dört sene evvel. Artık Ruslar eskisi kadar tercih edilmiyor abi. yedi bin dokuz yüz doksan bir hasar, bin sekiz yüz yirmi sektirme ile Eren çok güzel bir maç izletti bizlere. Kendisine teşekkürlerimizi ediyoruz buradan. E, beşte kill almış ve bir sonraki maçımıza T yüz, T yüz L T maçımıza başlayabiliriz. Barbaros arkadaşımız oynuyor. Barbaros'un da hataları oldu benim şahsım. Yani onun maç içine bahsedeceğim ama çok çok güzel bir maç oldu gerçekten. Şimdi Bir de e, benim yapmayacağım Barbaros, Barbaros'un yaptığı ama e, bunun sonucunda karlı çıktığı durumlar da olacak. Yani bahsedeceğim. Yani mesela ben izlerken lan diyorum ben burada bu kadar kalmazdım şahsen. Ama kalsaymışım iyi olurmuş yani. Onu görmüş oldum Barbaros'u izlerken. <laughs> Neyse abi devam edelim. Çok hızlı bir şekilde geldi. Zaten altındaki tank T yüz L T. Gelen giden var mı? Bir bakıyor şu an sağa sola. Belli olmaz, sonradan da gelmeye karar verirler. T yüz L T inanılmaz hızlı olduğu için ve gördüğünüz gibi bir adet standart B'ye geldi. Şimdi arka tarafta da wt auf var. Şimdi ikiye bir e, gördüğüm kadarıyla hiçbir takım arkadaşı gelmedi. Hatta üçe bir bakın. Ben şu anda şunu düşündüm. Üçüncü kişiyi gördüm ya oradan. Hiç zorlamazdım. Belki bu atışta ben de yapardım ama direkt kaçardım yani. Durmazdım abi orada. üçe bir şansınız yok. Ama bu maçta e, bakın yani ne V T geliyor ne standart B geliyor. Standart B geliyor da çok geç geliyor. Yani ben yine de mesela maçın başında bir standart B ile yani şarjörlü bir tankla bire bire girmeyi tercih etmem şahsen. Yani ne kadar boktan bir oyuncu olsa laf edersiniz. üç tane mermi sokacak abi. Altındaki tank T yüz L T yani sonucundan. Şanslı olman lazım sektirmen için. Ama Barbaros burayı terk etmedi. Ve maçın gidişatta göreceğiniz üzere birazdan terk etmemesi gerçekten onun avantajınaymış. Yani terk etse belki bu maçta bu damage'i yapamayacaktı abi. Derken e, Standart B geliyor. E, artık gelmesini de bekliyorduk zaten. E, bin yüz beş canda. Bakalım neler olacak. Bakın üç mermisi var ama oradan vuruyor kaçıyor. Daha doğrusu T yüz L T'yi burada Barbaros'a kaçma şansı veriyor. Ve işin komik tarafı e, Standart B buraya gelirken onların W T A falan basmıyor. Sadece uzaktan bakmakla yelteniyor. Aslında burada biraz da şanslı bence Barbaros. Yani genelde bir tank size basmışken e, rakip takımdaki diğer tankta koşa koşa gelir. Yani genelde böyle olur. En azından ba- bana böyle oluyor. <laughs> Ama burada neyse ki gelmedi. E, burada gelse belki de çok daha farklı şeyler olurdu. E, burada sadece gördüğümüz kadarıyla Standart B'den bir mermi yedi diyecekken ikinci mermiyi de yemiş. Bu arada Standart B stok top varmış. Şu anda fark ettim. iki yüz yirmi bir demek. İkinci mermi yedi ama sorun yok abi. Bak abi W T F hala orada takılıyor. Yani çok garip. Standart gel-, gelmiş buraya. Yani arada o kadar kısa mesafe var ki niye bu V T buraya basmıyor? Çözemedim abi. Yani basmasını düşünerek ben kaçardım buradan. Maçın başında az önce bahsettiğim noktada. Ama işte bazen de öyle olmuyor abi. Şimdi izleyelim. Maç iki bir durumunda üç bin yüz beş hasarda. Evet, burada arka taraftan W T F'a bir atış yapıyor. Ee, ve W T F oraya mı baktığı için acaba ilgilenmedi? Oradan ortadan gelenlere falan. Ama arkasına geçmiş. Bak yeni dönüyor abi. Yeni dönmeye karar verdi ama geç kaldı. Evet, bir adet T doksan beşimiz varmış. Merhaba. Bak mesela burada yani bilmiyorum, e, T doksan beşin attığını mı gördü? Atmamış. E, direkt önüne atladı T doksan beşin ve şu anda flanklayabileceği bir noktada yok. Var aslında ama yok. Arkada bir de mouse var. Base'te yatan. E, bunlar gerçekten riskli hareketlerdi. En azından T doksan beşin önüne atlaması. E, bu yüzden, e, şu an için sadece bu an için şanslı olduğunu söylüyorum Barbaros. Ama birazdan oyuncunun da konuşturacak abi. Evet, e, T doksan beş dönmeye çalışıyor. Bu arada sürücüsü gitmiş. Çok kötü oldu bu. E, bir mermi de garaja gönderir ama neyse ki boşa attı abi. E, T doksan beş orada boşa attı. Ve burada T doksan beşi garajına gönderdi. Evet, base'te bir adet mouse. Lan nereden gördün sen burayı? Nereden gördün? O adam buraya bakıyormuş.
Adam base'te T D noktasında, bir önceki videoda bahsetmiştim galiba bu sahneden abi. Base'te T D noktasında mouse'la pusuyor ya. Başka söze gerek var mı abi? Başka bir söze yani. Bu top nokta. Ekrana tükürdüm. Lanet olsun. <laughs> Öyle şey yaptım ki <laughs> ekrana bildiğin tükürdüm abi. Evet, yalnız arka taraftan gelen bir adet I S yedi var full canda. E, muhtemelen önce V T'yi almayı tercih eder. Killcidir abi. Oyuncuların yüzde doksan beşi bu oyunda killci. Gerçi bayağı da bir arkadaymış. Ben yakından geliyor zannettim. Yakından gelmiyormuş. Evet, e, burada mouse'u bıraktı derken I S yedi tabii ki W T Auf'u çekti. E, bir atış yaptı buradan iki yüz seksen iki. İkinci atışta vurabilir I S yedi doldurmadan önce. Bakalım geliyor mu? Geliyor mu? İkinci atışta buradan geldi. iki yüz elli sekiz. Üçüncü vuramazsın abi. Zorlama. Bu da çok gereksiz bir hamleydi. E, Barbaros'cum. E, o adam doldurmuş, doldurmuş olmasın, olduğunu tahmin etmiş olman lazımdı. E, ve şu anda yüz atış, yüz can puanına kadar düştü. Bu mermiyi yemese mesela Süper Konkur'dan bir mermi veya I S'den başka bir mermi daha yeme lüksü varken şu anda herhangi bir mermi yeme lüksü maalesef ki yok. Burada iki yüz on beş B kötü bir oyuncu değil bu arada bence, yani gördüğüm kadarıyla e, dayandı bayağı bir dayanmaya devam ediyor. I S de onunla ilgileniyor. Buradan çıkıp I S yediye bir mermi vuracakken I S yedi kendini son anda geri kaçtı. Mouse'cumuz sonunda deliğinden çıkmaya karar vermiş abi. Yalnız iki yüz on beş B arada kaldı. Bu çok kötü oldu. Buradan mouse'a bir atış gelecek mi? Gelmedi. Burada basmaya karar verdi mouse'a. İnşallah o sırada mouse doldurmaz. Doldurma ihtimali de yüksek. Bu arada iki yüz on beş B'ye gitti, doldurmuştur abi o adam. O adam her türlü doldurmuştur. Allah'tan boşa attı. Evet, I S yedi gelene kadar mouse çekmesi lazım. Çeker. Dibine giriyor burada gördüğünüz gibi. Çok mantıklı bir hareket yapıyor. Mouse taretini o kadar eğmeyecek. Ama bu sırada I S yedinin gelmemesi lazım. Mutlaka gelmemesi lazım. Ee, tek atış durumuna kadar düştü. iki yüz yetmiş beş can puanı var. Çek mouse'u. Çek. Çekemedi. Konuşamadım çünkü gold olduğu için bayağı bir düşük çekti. I S yedi geliyor abi. I S yedi gelmiyor. Koşuyor adeta. Allah'tan boşa attı. I S yedi niye öyle şey yaptı biliyor musunuz? Kesin bu adam ölür, ben alayım dedi o kile. Onun heyecanıyla attı ve alamadı. Şimdi izleyin abi. yedi bin üç yüz otuz hasarda bu arada. E, doksan beş can puanında sadece. E, hamleyi I S yedinin yapması lazım veya burada boşa attırması gerekiyor. Bakalım neler olacak. Burada birazcık geriye çıkıyor. E, aradan gözüküyor mu? Zannetmiyorum abi. E, aha! Gözüküyormuş abi. Ben gözükmez zannettim. Arayı kapatıyor zannettim mouse'un tareti gözüküyormuş. Neyse. Şimdi doldurana kadar iki mermi daha vurabilir. Bir tanesini daha vurdu. Son bir mermi daha vurabilir abi. Doldurana kadar. Hatta emin de değilim. Oo, doldurmuş. Yanlış saymışım. Neyse ki onu da boşa attırdı. Ve burada gerçekten oyunculuğunu konuşturarak e, maçı buradan çekmeyi başardı var burası. Ellerine sağlık diyorum abicim. Çok güzel bir maç izledik hep beraber. E, ve videonun da yavaştan sonuna geliyoruz. sekiz bin üç yüz otuz beş hasar gösteriyor. bin yedi yüz seksen beşi sektirme. Güzel sektirmişsin abicim bu tanktan. Evet millet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.